<clears throat> Selam.
Merhaba.
Merhaba. Doğukancığım.
Evet.
Sen bize şimdi şarkı mı söyleyeceksin?
Hayır.
<laughs> Niye geldin o zaman?
Herkes geldi, ben de.
Sercan Sercan canlı yayına çıktık.
<laughs> Hayır.
Ya ünlü oldum lan.
Ne yapacağım peki? Niye geldin mesela?
Ben gelmedim ki.
<laughs> Oğlum odaya girdim, ben seni çektim.
Bilmiyorum, herkes oradaydı, o yüzden girdim ben.
<laughs> Tamam o zaman atıyorum seni.
Görüşürüz.
<laughs> Bay bay. <laughs> Ya ne yapacağım ben? Kimi çekeyim mesela aşağıdan?
Sesine güvenen varsa çekelim yukarı.